Sırat Köprüsü'nden geçeceğiz. Sırat Köprüsü cehennemin üstüne kurulacak. Altta cehennem, üstünde Sırat Köprüsü'nden oradan geçeceğiz. Kimisine geniş gelecek, kimisine dar. Kıldan ince, kılıçtan keskin diye bir laf var biliyorsunuz değil mi? Kimisine öyle gelecek. Yunus Emre'ye sormuşlar, rüyasında görmüş, ev yapasım geldi, o kadar genişti demiş. Ona öyle gözükmüş. Kaygan olacak. Öyle böyle bir köprü gibi düşünme, Boğaz Köprüsü gibi. 1000 yıl diyor yokuş çıkacaksın. 1000 yıl, Sırat Köprüsü bu kadar sürecek. 1000 yıl yokuş yukarı gideceksin. 1000 yıl düz gideceksin. 1000 yılda yokuş aşağı ineceksin. Kaç bin etti? 3000 etti. Allah Allah. 3000 yıl sadece Sırat Köprüsü'nde bekleşeceğiz. Ama böyle yürümeyeceğiz tabii. Kaygan, kayıyor. Aşağı düşenleri göreceğiz. Cehennemlikler var ya. Aşağı kayanlar, düşenler, bağıranlar, cehennemin fokurdaması. Ama kim için diyor ki Resulullah Aleyhisselam şimşek gibi geçecek. O 3000 yıl şimşek gibi diyor Resulullah.